Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, normalde ben e, sizler de programa hoş geldiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yarın normalde iki yarış şu anda gözüküyor. Bir Fransa'da bir de Will Rogers Downs'ta gözüküyor. Şu anda ama gözüken, yani belki bir iki saat sonra ekstra bir yarış daha konulursa ona bir şey diyemem. E, Fransa yarışları arkadaşlar konuşuyor. Yani yorumlarını ben yapmıyorum. Başlangıçta yapıyordum ama bu burası gördüğünüz gibi yani tutanı e, kurtaracak bir para da veriyor. Tamam, muhakkak bir şans denememizde fayda var ama e, ben en azından sizleri yanıltmayayım. Sadece şu şekilde ben size oranları vereyim arkadaşlar. E, yarın dokuz koşulu bir program var. Bu Saint Cloud Fransa'da. E, Vallahi tutana helal olsun diyeceğim. Tebrik edeceğim yani. <laughs> Başka bir şey yapmayacağım. E, ama arkadaşlar sizin de şu katıl butonuna e, tıklamanızı, üye olmanızı istiyorum. Yani eğer orada bulamıyorsanız, bulamıyorum diyorlar da ben de an, e, nasıl bulamıyorlar gerçekten anlamıyorum. Çünkü ben her başka türlü bakıyorum. Her seferinde katıl butonu var. Eğer bulamıyorsanız da şu videonun açıklamalar kısmında en altta link bırakıyorum. E, oradan da faydalanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki biz katılamıyoruz diyor. Ya ben e, <laughs> Allah'tan yani bir beş T L istedim, yani bir kırk elli lira istemiş olsaydım acaba ne olurdu merak ediyorum. Ya burada bir çakmak alacağınız bir para, ayda ödeyeceğiniz sadece bir çakmak parası. beş T L çocuğunuza verdiğiniz zaman inanın ben çocuğuma veremiyorum çünkü <laughs> suratıma atar. O yüzden korkuyorum yani. Bu sadece benim bir nefes alabilmem. Çünkü bu vergi olayları çıktı. Benim bu vergilerle başa çıkmam zor. E benim de mecburen bu vergi olayına girmem lazım. Çünkü videoları bakın, e, seyredin. Benim nedenle e, haklı olduğumu göreceksiniz. Veya kapatacağım yani, başka çaresi kalmayacak. Kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü zaten kazanç yok ama ödeme sistemi çok yüksek. E, ne yapacağım? Mecburen e, vergi kaçakçısı da olamayacağımıza göre e, bir şekilde e, vergileri tabi tutulmak zorundayım yani. E, ben de o yüzden e, bu şekilde davranmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten zor. Şimdi diğer öteki arkadaşlar da e, kendini bu e, sistemde e, kabul olursa, çünkü benim ben de kabul olacağımı sanmıyordum. E, oldum bir şekilde oldum ama e, bu abonesi çok olan arkadaşlar e, yine aynı şekilde sisteme girmek zorunda kalacaklar. Çünkü bu iş böyle gidecek. Başka türlü de olacağı da yok yani. Çünkü bayağı bir, yani isterseniz bir T L kazanın e, ama e, vergi olarak ödediğiniz zaman yüksek. Zaten burada e, vergiden anlayan arkadaşlar da var. Abilerim de var sağ olsun. Onlarla da arada sırada olsa konuşuyorum, muhabbet ediyorum. Yani onlar daha iyi bilir. Yani sizler de biraz hak verin bana. Ben de burada çünkü en azından bu parayı bir şekilde ödemem lazım. Benim çünkü şu anda e, ka- geçen ay kazanç yoktu. yüz, yüz on lira mı yüz yirmi liraydı. E, hesaba yatmadı. Çünkü en az iki yüz T L olması lazım ki hesaba yatması lazım. E, ama ben e, şimdi bir T L dahi kazansam e, ödeme Baktır, e, bir araştırmasını yapayım dedim. Yani altı yüz yedi yüz lira ödeme çıkıyor. Ya bir T L kazancı altı yüz yedi yüz lira ödeme olabilir mi? E oluyor işte. E ne yapabilirsin? Ben de mecburen bu şekilde davranmak zorundayım. Sizler de lütfen bana anlayışla karşılayın. Bazı arkadaşlar diyor işte biz bazılarımız giremiyor. İşte siz de e, bu şekilde bize faydalı. Ya tamam, ben size her zaman faydalı olurum ama e, siz de bana biraz yardım edin ya. En azından bu destek, bir nefes alma şeyi. Hani beş T L ben hani inanın e, söylemeye çekiniyorum. Yani bu şeyi hala en azından sizden bir destek bekliyorum. Neyse, konuyu fazla uzatmayalım. E, bakın oranlara bakın. Bu birinci koşunun e, oranları arkadaşlar. E, burada en azından bakın. Bazılarının yazmıyor olabilir ama ortaları yani bu, bakalım en azından buradaki atın kaçmamış. on lira e, bu değişik oranlar var işte. Yani on lira, sekiz lira veren var, yedi lira veren var, dokuz lira veren var. Bu bir nolu safkanın bu arkadaşlar. Evet, şu anda e, Will Rogers'ta altılı ganyan da başladı. Bakalım. Burada da gördüğünüz gibi iki nolu safkanın on altı lira, on iki lira, on dört lira veren yerler var. Siteler, değişik siteler. Yani burada çünkü on tane yakın site var.
White Spring bir anda yıkılma tehlikesi gerilemeye başladı ve bundan faydalanan üç numaralı Bella Cristina
Evet, neredeyse düşüyordu. Şu anda gördüğünüz gibi bu da on bir nolu safkanın oranları.
Bella Cristina önde çıkıyor gerilerden.
beş numaraya bakmaya gerek yok. Onlar zaten bayağı bir sürpriz.
Dibinden yedi numaralı Seven Fields atak yapıyor en dış kulvardan da beş numaralı Decorator for Gold geliyor şimdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oranlar bu şekilde.
Önde kalktı beş numaralı Decorator for Gold, onun dışından da bir numaralı Tickle Bunny atak yapıyorlar.
Vallahi yarış karıştı.
For Gold içeride, üç numaralı Bella Cristina dışarıdan da bir numaralı Tickle Bunny koptu geliyor. bir numaralı Tickle Bunny geliyor ve beş
Vallahi foto oldu yarış. Bakalım.
birlikte potalıyor. Start almasına rağmen sonlarda çok kuvvetli gelen bir numaralı Tickle Bunny mi yoksa iç kulvardaki beş
Evet, altılı ganyanın ilk ayağında bir üç foto oldu.
bunu az sonra hep birlikte göreceğiz.
Gerçi ben ne verdim burada? Ben de biri kazanır verdim. Alternatif banko verdim. Rakip, ilk rakip de zaten üç vermişim. üç gelirse sürpriz olur ama üçün de ganyanı şu anda dokuz lira beş kuruş ganyan, birin iki lira on beş kuruş ganyan. Neyse arkadaşlar, bu Fransa'da ikinci koşunun oranları. En azından buradan da bakın.
Gayri resmi olarak bir beş şeklinde sonuçlanan
Bakın burada aşağı doğru gittikçe oranlar böyle. En azından oranları görün arkadaşlar. Sizler de artık şansınızı deneyin. Yani artık yani burası öyle bir okyanus olarak görün. Yani misina ile hani hamsi değil balina avına çıkmışsınız, haberiniz yok. Dikkat edin, balina sizi sürükleyip götürmesin. <laughs> Bunu da söyleyeyim. O yüzden ufak yemlerle gidin. Şanssız gelirse bakarsınız denk gelir ya. Bir tane <laughs> bir tane sersemlemiş bir balina denk gelir. Götürürsünüz malı. Sizler de ona geri. Evet. Buradan sonra hemen öteki üçüncü koşuya alayım. on kırk. Çünkü zaman da çok su gibi gidiyor çünkü.
Öneriyorum herkese.
Tabii ki
Burada da en azından biraz azat koşuyor.
şeyler var, var.
Evet, üç numara Mojic.
Hepsi için
Evet, burada bayağı bir favori at var ama en yakın rakip de üç numara Safkan bayağı bir favori. Bir de ciddi rakip olarak gözükmüş. Daha sonra biraz rakipler arayı açmış arkadaşlar.
tartışmalar
Evet, oranları bir yandan not ederseniz çok güzel olur. Evet, bir yandan da telefon da çaldı.
gelerek konuşarak, bunları tabii ki tartışarak e, bu arada tabii
Hemen bu ayaktan da sonra sizi de on bir on, on bir kırk hızlı bir şekilde yapayım arkadaşlar. Çünkü yoğunlaştık. Hani aramıyorlar, aramıyorlar. Tam video yapıyorum. Ondan sonra arıyorlar beni. Arayan gerçi yabancı değil, kardeşim de.
kendisi söyle yarışlarla ilgili tarih verilmiş.
Bakalım. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi
Milletvekili şeyin planını, programını, her şeyini ona göre yapmalıyız.
dördüncü, e, dördüncü koşu.
Onunla alakalı
iki nolu safkan favori işte dört, bir, altı, beş, üç, sekiz, yedi diye sıralanmış gidiyor.
o erken yaptığım memnun oldum.
Hemen diğer koşuya geçelim.
Büyük bir çaba var.
on bir kırk, on iki on.
Dolayısıyla
Biraz kalabalık yarışı var burada. on sekiz safkan gözüküyor. Yani burada da sürpriz olma ihtimali yüksek. Gerçi bütün ayaklarda sürpriz olma ihtimali var da.
İnşallah en kısa sürede
Yani azat falan değil. Bu bir nolu safkanın bir buçuk lira oranı var arkadaşlar.
Önemli dönüyor.
Burada gördüğünüz gibi oranı bir nolu safkanın bu bütün siteler. Bayağı site var burada.
Takvim,
Gördüğünüz gibi çok biraz favori çıkmış.
tarih belli olduğu için atçı da atını ona göre
Daha sonra gördüğünüz gibi beşin bir de şu sekizde yirmi liranın üstünde arkadaşlar, onu da belirteyim.
muhtemel ki
Evet, gördüğünüz gibi yirmi lira, on altı lira, on sekiz lira sekizinde
üç yaşta çıkıyor, üç buçuk altı altı. E, dolayısıyla atçının atını hazırlayabilmesi için de en azından bir, bir hafta on gün öncesinden takvimi görebilmesi gerekiyor zaten.
bir nolu. Eğer bunu da yazdıysanız arkadaşlar
Şimdi tabii ki e, atçı atını hazırlar, atları hazır yani.
on iki on
Herkes yarın uçacak şimdi. Şu anda atları hazırlıyorlar. Burada mühim olan atçının tek beklediği şey yarış tarihini bekliyor.
iki on on iki elli
Yani yarış ne gün başlayacak. Mesela futbolda bir tarih var. on iki Haziran. Atçılıkta böyle bir tarih var.
beş nolu Top Max
Atçının tek beklediği şey tarih. Yoksa atların hepsi burada galopunu da yapıyor. Ne bileyim geç kalan, kalan atlar vardı. O atlar bile hepsi hazır yani.
beş nolu Top Max. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar
Hepsi geldi, hazırlandı. Tarih bekliyoruz yani.
kalabalık bir yer.
Başka bir şey yok. Atçının beklediği bu. Başka bir şey değil yani.
Atçı tarihini bekliyor.
Bu şekilde görün arkadaşlar. beş nolu safkan favori ama altı liradan başlıyor ganyanı.
Sevgili
yedinin ganyanı da şöyle tıkladık mı yedi lira veren var, sekiz lira veren var, dokuz lira veren var.
atarak
Yani ortalama oranı o.
süreci en sorunlu
Hemen şu altı noluya da bakalım.
yani
altı nolu safkanda işte sekiz lira, dokuz lira, on lira, on bir lira. Hani böyle değişken bir oranı var. Bunlar hepsi ayrı ayrı siteler arkadaşlar.
hakeza İspanya süreci iyi
on yediye bakalım. on yedi aynı şekilde on bir ve on iki lira arasında oranı var.
rakiplerin ilk istasyonu Almanya. Zaten aynı zamanda
dokuza bakalım. dokuzun da on altı lira oranı var.
arasında sayabileceğimiz Dünya yarışlarına da
Bunlara bakmaya gerek yok. Bunlar zaten otuz liranın üstünde yirmi beş lira veren, otuz üç lira genelde öyle.
Tablo Ömer'le ikili.
Evet arkadaşlar, buranın oranları da bu şekilde.
Şimdi tabii aslında bu hızlı bir tabloya
Hemen öteki aya geçelim. on iki elli,
en sağdaki kayıp gün sayılarına baktığımız zaman Avrupa'da işte burada kaç ülke var?
on üç yirmi beşe geçelim. altıncı koşu bu şimdiki.
Yine girebiliriz. Şimdi burada erteleme tarihinin başlangıcıyla işte başlangıç tarihine baktığımız zaman e, bizden daha
Evet, burada gördüğünüz gibi Mustakir. Bu El Maktum Tey olması lazım. Bu Dubai'de koşan safkan herhalde büyük ihtimalle. Bakalım kaç numaraydı? iki numara Mustakir.
süreci daha e, çabuk geçirir.
Evet. El Maktumların atı. Zaten atı tanıyoruz. Artık
Bir tanesi on beş Mart'ta kuruldu.
güzel bir at. Yani Şamardal, Şamardalta iyi bir, bu safkan. Ben bu safkanı iyi tanıyorum.
Mayıs'ta başlamış, diğeri Mayıs'ta başlamış.
İyi bir kalite safkan ama işte burada nasıl koşar?
elli üç gün arada.
Fransa maşallah diyelim yani. Fransa'da koşmak da at koşturmak da mesele.
Baktığımız noktada bu, bu, bu noktada daha
Oranları da bu şekilde görün arkadaşlar.
hastalıkla ilgili mücadelede hem Türkiye'de daha iyi. Hem hem kayıp noktasında hem kupa tarihi noktasında şükürler olsun.
Ha, bunları tekrar tekrar bakarsınız yani. En azından bunları not edin arkadaşlar. Yarın da zaten aşağı yukarı bu oranlar yani üç aşağı beş yukarı böyledir yani.
İrlanda en en çok giren oyuncu.
Ee, çok fazla farklılık olmuyor. Çünkü tam yarı saatine yarım saat kala biraz farklılık gösteriyor ama onlar da inanın çok aşırı değil. Hemen on üç yirmi beşten sonra on dörde geçelim.
Baktığımız zaman İtalya'da yarış bir Haziran'da başlayacak.
yedinci koşu.
Bizim de aslında beklediğimiz
yedinci koşuda biraz kalabalık. Burada on sekiz safkan yine var.
beklentisi olan tarih.
Yine sürprizin bol olduğu bir koşu programı var arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani altılı yine bir kişiye çıkabilir. Dünkü e, gündüz oynanan zaten Fransa'nın ilki bir kişi çıkmış zaten. Artık o da nasıl tutursa T J K'da açıklama yapmıyor. Hiç kuponu da göstermiyor. <laughs> Nasıl bir kuponsa.
Üçüncü günde
Burada oranlar gördüğünüz gibi on dört nolu safkan şu anda favori oldu. beş liraya düştü oranı. altı şu anda altı lirada kaldı.
Tabii burada
Gördüğünüz gibi canlı şu anda halen oynanabiliyor arkadaşlar. Oranlar her an değişebiliyor.
hakikaten
Gördüğünüz gibi ama beş altı biraz ön planda tutuluyor.
daha geç
Ama arkasında da gerçekten yakın oranlar çok var.
sayesinde daha geç geldi.
Yani burada gördüğünüz gibi sizler de ona göre notlarınızı alın arkadaşlar.
Şimdi orada yarışlar başladı, başladığını duyduğumuz zaman biz diyoruz ki haklı olarak ya bizim biz daha başarılı bir mücadele veriyoruz.
Ben en azından şu kadar buradan itibaren göstereyim.
Daha her noktada onların bu anlamda daha öndeyiz.
Şöyle göstereyim ben size.
Biz de niye başladığımız başlamıyor dediğimiz zaman e, üzülüyoruz tabii. Ama öte taraftan baktığımız zaman onlar daha önce bu hastalıkla ciddi şekilde karşılaştığı için aslında onlarda süreç bizden daha uzun.
Evet, bunları da not edersiniz. on dörtten sonra
Halbuki her noktada İngiltere'de, İrlanda'da, İngiltere'de,
on dört otuz beşe de geçelim. Günün sekizinci koşusu.
dolayısıyla bu noktada sanki altmış gün
Yine kalabalık bir yarış gözüküyor. Yine on sekiz safkan var, evet.
altmış gün makul bir gün.
Allah, gördüğünüz gibi oranlar yedi liradan başlıyor. Favori atlar yedi liradan başlıyor. Artık altılı ne kadar güzel, ne kadar <laughs> rahat bir altılı. <laughs> Artık gözünüze kestirdiyseniz dalın diyeceğim ama artık yani daldığınız yere de bakın arkadaşlar.
Tabii noktasında alınan tedbirler noktasında at yarışının kendi doğası
Dikkat edin. Bakın oranlara bakın. Bu Altınoğlu safkanın oranı sekiz liradan başlıyor. sekiz lira oranı var yani.
yavaşlatabilecek diye düşünüyoruz. Ama her şeye rağmen
Ee, burada beşin oranı gözükmüyor. beşe de bakalım neymiş. beşte on lira oranı var.
hani üstümüzü başımızı yırtacağımız bir tarih.
on yedinin oranına bakalım.
Eğer bir
on yedi, on lira, on bir lira, on iki lira, on dört lira veren var.
gün olurla
Ama genelde on lira veriyorlar.
bu tablodaki yerimiz iyice bir pozisyon olmuş olacak.
on ikiye bakalım. on ikide on iki lira arkadaşlar. Tam numarasına denk gelmiş. Gerisi bu şekilde.
Burada bakın her şey var.
Hadi buna da bakalım.
Erteleme tarihleri var.
Bu da yirmi beş liramış zaten. O yedi.
Başlangıç tarihi. Başlangıç tarihi belli olmayan bir tek biziz.
Evet arkadaşlar, bunu da not ederseniz bu şekilde. Hemen son koşuya da geçelim. on dört otuz beş on beş on.
İspanya'da, İngiltere'de de var keza.
Son koşuya da geçiş yaptık.
Planlanmış tarih olarak bu tarihler deklare ediliyor.
Burası da bir on sekiz at var. İyi, Allah'tan on sekiz at var arkadaşlar. Yani yirmi iki at yok.
Son uzak ihtimal yani içinde çalışmalar.
Yani olsa demek ki yapacaklar onu da.
İrlanda'da mesela.
Ne kadar at varsa demek ki bayağı beklemiş ya.
İrlanda yirmi sekiz
Evet arkadaşlar, bu da son dokuzuncu koşu değil mi? dokuz koşu olması lazım. Bakalım tekrardan kontrolümüzü yapalım. Evet, dokuz koşu. Bu dokuzuncu koşu arkadaşlar.
Çocuğa bir hastalıkla olan mücadele,
on nolu safkan favori çıkmış. beş buçuk liralık oranı var.
bu tedbirlere uyulması noktasında öne gelen.
Aziz Allah'ım.
Türkiye'de diğer başka sektörler de e, sektörler var.
Evet, gördüğünüz gibi hemen burada Altınoğlu safkan'a bakalım. Neymiş oranı?
Planlanan
on dört lira, on altı lira o civarda.
Çok yakından halkımız geldi. Camilerin olarak düşünülüyor.
sekize de bakalım. sekizde on altı lira veren var, yirmi lira veren var, yirmi beş lira veren var. Yani sekizin oranı.
Tabii.
Gerisi bu şekilde.
Psikolojik tarafları var. Yani şimdi Avrupa ülkeleri biraz kendisini farz ederken de tabii
Buradan favoriden tekrar başlayalım.
Türkiye'de akışkanlık
on nolu safkan favori. on, on bir, on beş, on dört, üç, bir, on altı, dört, yedi, on iki, altı, iki sıralama bu şekilde.
bunlar da bulundu. Yani insanların
Sonra sekiz, on yedi, on sekiz, dokuz, beş, on üç sıralama aynen böyle.
daha bisiklet Dolayısıyla
Sizler de ona göre değerlendirmenizi yaparsınız. Valla ben kısa olsun diye video uğraşıyorum ama yine uzun oluyor.
provanar yapacağız inşallah.
Bu demek ki oranlar bayağı vakit alıyor. Arkadaşlar bu kadar. Sizler de umarım faydalanırsınız. Dediğim gibi arkadaşlar, katıl butonuna tıklamayı da unutmayalım lütfen. Yani vereceğiniz destekle biz bize yeteriz politikasını <laughs> burada da uygulayalım. Yani gerçekten e, hepimiz birbirimize muhtacız. Bunu da unutmamakta fayda var. E, sizlere de bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. E, aynı şekilde akşama da şu andaki program bilmiyorum. Başka ekstra bir program var mı? Ama e, Will Rogers Davos'u da yarın ben sizlere e, ayrıca bir videosunu hazırlayıp vereceğim arkadaşlar, sunacağım. Bunun haberini vereyim arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler, bol kazançlar diliyorum.
Başlattı. Fransa.